Faktöriyelli bir ifade verilmiş. Buna göre bu ifadenin sonucu soruluyor bize. O zaman burada n'yi bulalım önce. Nasıl bulacağız? N faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel diyor. Şimdi burada n faktöriyeli n çarpı n eksi 1 faktöriyel diye yazabilir miyiz? Değil mi? Açtık sadece. Yazdım. Bölü n eksi 1 faktöriyel. Burada n eksi 1 faktöriyeller gider. Çarpı şeklinde olduğu için gidiyor. Eşittir. Ne kalır burada? N kalır. Bu da neye eşitmiş? Zaten 3'e eşit olduğunu söylüyor bize. Eşittir 3. N 3 ise n faktöriyel yani 3 faktöriyel 3 yerine yazıyorum. Artı 3 artı 1 faktöriyel yani 4 faktöriyel. 3 faktöriyel nedir? Şuraya yazayım. 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1 değil mi? 6 artı 4 faktöriyel ne? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 değil mi? 24 yani. 6 artı 24 yani ne olur? 30.